Yapay zeka kendi ülkesini kursa ve herkese saldırsa ne olurdu? Dünyayı ele geçirmeye karar veren yapay zeka küçükten başlamak zorunda kalır, kolayca ele geçirebileceği zayıf bir ülke arardı. Bir kriz içinde olan Venezuela'yı seçerdi ve yapay zekanın bilgisi sayesinde Venezuela hızla düşerdi. Gücü artık eline geçiren yapay zeka çevresindeki ülkeleri de almaya devam eder, hatta kuzeyde Meksika'ya kadar ulaşırdı. Meksika güçlü bir orduya sahip olurdu ve bunun kolay bir savaş olacağını düşünürdü. Ancak yapay zeka onları şaşırtır ve neredeyse tek hamlede yok ederdi. Meksika büyük endişeye kapılır, hemen Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya'dan yardım isterdi. İkisi de yardımı kabul ederdi. Fakat çok geç olurdu çünkü Meksika düşerdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya görülmemiş bir orduyla iki taraftan saldırırdı. Ama yapay zeka çok güçlü olur, Brezilya'nın içine kadar ilerler, A B D ise zorlukla direnirdi. Dünyanın geri kalanı sonunda yeter der, insan müttefiklerine yardım etmek için güçlerini gönderirdi. Tüm dünyanın sonunda birlikte hareket etmesiyle ele geçirilen topraklar özgürleştirilir ve yapay zeka yok edilirdi.